Saç boyama storiesi bugünün değil. Kedim geliyor bak. Ne kadar rahatsınız ya. Kapıları tak tak açıyorsunuz. Size şampuanımı göstermek istiyorum. Kuaförümün hazırladığı şampuan. Saçımı böyle yıkıyorum. Boyayı bu şekilde koruyorum. Tekrar boyamadık. Önceki story'yi ben önceden çekmiştim size göstermek için. Atmayı unutmuşum. Çünkü YouTube videosu çekiyordum ve YouTube videosuna gösterecektim saç rengimi. O yüzden atmayı unuttuğum için şimdi attım. Ya bugün saç boyamadım. Bu arada şampuanın rengi de böyle kuaförüm benim için özel hazırladı. Çünkü duşta sürekli akıyor saçlarım. Akmasın diye böyle pembe bir şampuan hazırladık. Rengini de çok merak etmişsiniz. Göstermeyi unutuyordum. Tam evden çıkacaktım. Çekeyim dedim. Bu arada yarın yine YouTube videosu geliyor. Yine bir 24 saat videosu. Banyonun havalandırması bu seste. Zaten biliyorsunuzdur ama tekrardan söylemek istedim. Motor gibi tık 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 çalışıyor böyle.